Öyle dur. Öyle duracaksın.
Tamam.
Cezalısın. Al. Red sana.
Kırmızı benim. Hmm. Ne bu?
Xbox'a git, böyle bir şey bulamazsın.
Çok
Her şey yerli yerinde yine bu.
Çok çok özledim arkadaşım eşek. Ar
Reklam sakla zamanı gelir zamanı.
Sakla zamanı gelir zamanı. Ben de bir hevesle açtım ekmeği, sıcaktır belki diye de. Şu an tam Lazlara benziyorsun ha Cemre.
İki gözüm anlamadım. Bir kahve içelim, falımda çıksın gözlerim.